Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden otuz Aralık Perşembe. yirmi altı Cemaziyelevvel bin dört yüz kırk üç. Siz hiç günah işlemeseydiniz Allah günah işleyip tövbe ve istiğfar eden bir topluluk yaratır da onları bağışlardı. Bir ayet. Göklerde bulunanlar da yerde bulunanlar da Allah'ı tesbih ediyor. Egemenlik O'nundur ve hamd O'na mahsustur. O'nun her şeye gücü yeter. Tegabün Suresi. Bir fani dünya. Dünya ve içindeki her şey gelip geçicidir. Her şeyin bir sonu vardır. Dünyadaki bu vazgeçilmez kanuna her canlı gibi Ademoğlu da tabidir. Öyle ki insan anne karnındaki halinden başlayarak ihtiyarlığına kadar hayatı boyunca geçirdiği evreleri gözlemlediğinde ömrü uzadıkça yaratılışının tersine çevrildiğini ve böylece gücünü kaybettiğini, nihayetinde de her canlı gibi ölümü tadacağını düşündüğünde şunu yakinen idrak eder. Her türlü eksiklikten ve kusurdan münezzeh tek mükemmel varlık baki olan Yüce Allah'tır. Dünya hayatının geçiciliği ve aldatıcılığı Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir benzetmeyle ifade edilir. Gökten yağmur iner ve onun sayesinde yeryüzündeki bitkiler boy verip birbirine karışır. Nihayet yeryüzü ziynetini takınıp rengarenk süslenir. Sahipleri tam da onun üzerinde kudret sahibi olduklarını sandıkları zaman ansızın bir afet, rüzgar geliverir ve onları sanki dün yerinde hiç yokmuş gibi kökünden yolunmuş bir hale getirir. Yunus Suresi. Vesselam.